Az siktir, item almadan başladık.
Mükemmel bir başlangıç. Videoya girdin mi?
Bakalım hangi hangi amiibo kaybet kaydet. Evet. Bir tane hangi piç şimdi fark edecek onu, bak şu Doğukan M'den şüpheleniyorum. Vayne'e dört kere Vayne istedi.
Basayım mı?
Hayır.
<laughs>
Ya yok babuş ya. Gerçi early'de çok önemi var mı?
Resimde gördüğünüz pinklediğim kevaşe.
Early'de abi itemin o kadar önemi var mı aramda? Bu bir felsefik bir soru.
E, evet.
Ha, yine o hani on dört değil de on iki vuruyor gibi.
Abi canı zaten sekiz yüz altı yüz.
Babuş sikerim seni.
Ya oğlum karşı taraf bu ne amına koyayım.
Aslan. İlk kili alırım aslan.
Bizim takım aslında kanser biraz. Düzgün kanserlikte oynarsak.
He amına, rakibi görmüyor musun? Bütün içeri girenler gelmiş.
Bak tamam biz de geriden oynayacağız işte.
Rakibe bak, <laughs> ananı sikeyim. Şu maçı kazanayım zaten. E, bir milyon like, e, sekiz milyon abone istiyorum.
<laughs>
Aman.
Ölersin.
Vayne itemin.
İtemin yok kanka. Kanka item. Çocuğu sen kimse vuruyor.
E, kankam item almadım çünkü bir e, içeriği gözlemleyip nasıl bir build yapacağıma karar vermek istedim. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Aram tarihinin en kanser dört rakibi geldi galiba. Bu kesinlikle bu lose'u video atmak isterim yani. Bunu izleyeceğim ben sonra da. Ama bizi var ya böyle bize alla pulla yapacaklar böyle.
Vayne itemin.
O kadar. E, o kanı donmuş ama.
<laughs>
Ve, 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 it, itemin.
A <laughs> Ağzı açık kalmış.
<laughs>
<laughs> Ama alsanıza lan.
Hop. Ama almasam daha çok canım vardı. Doğukan, bir şeyler yap lan.
Gökhan M.
Hmm. Yani normalde gidilmiyor ama statik Allah'ın emri şu an. Ve can çalma odaklı gideceğim. Bunlar kuleye akın akın gelir kirve.
<laughs> Şunu bir seri alalım. Ha.
Ben o saati atacağım sana amca.
<laughs> Mal.
İzle. Yapamadım. Yapmadım. Oh varsın dünya dönsün, şu minyonları alalım da.
Aynen öyle, ben de arkayı mantarlayayım bari. Manamız yok zaten. Kıtlıktayız kardeşim.
Yuh.
Abo. Dağ gibi Kenan'ım gitti.
Sıkıntı yok. Bir mantarım var burada. Ruhumu yaşatıyor. Ama şunu almanız lazım.
Yalnız e, LoL'ün şeyini sevdim. En azından ampute yollamadı bu. Öbür hero'lar herkes bence ya yeterli oynuyor ya. Taliyah falan.
Evet evet Taliyah kötü değil.
Gurunç duydum abi. Bana bir Yone ultisi gelmedi.
Ne yapıyorsun?
Bak hiç yani hiç odağımı kaydırmam bile.
Amanin. <laughs> Ben de.
Gelme.
<laughs>
Ah, klonmuş.
Yanan gerçek.
Ulti atacak. At lan ultiyi. G beş.
<laughs>
Attı herif.
O ne ya? Ah.
Hocam. Dansöz olduk kıvırmaktan var ya. Ah! Ölmedi. Kha'Zix deliğime doğru emin adımlarla koşuyor. Kartopunu yedi.
Lan bu piç nereden görüyor bunu ya? Kulenin kenarına atınca gözüküyor muymuş? <laughs> Evet. yüz yıl sonra alınan o bilgi.
Gözüküyor kirvem. Şay, Shaco kutusu da gözüküyor. Shaco. Abi normal oynayan Kha'Zix ne kadar güzel bir şey ya.
Yaklaşma Kirbo. Alırız altımıza.
Ne? O hiç odağım değil Ezreal. Şu an daha önemli işlerim.
Nasıl yani? Gel gel gel.
<laughs> Yalnız bir şey... Ah. Abi Teemo Q'sunu hesaba katmadık ya.
<laughs>
Keşke videoyu sen <laughs> çekseydin amına.
Aa, evet işte bunu da ben hesaba tam katamıyorum.
Ya
Bu piçin kaç vuracağını.
İyisin hesaba katılmaz, hesap yapar. O götün bende Ezreal. Onu onu ben siktim o götü.
Bir şey diyeceğim, ben görmedim de Lee Sin bana mı öldü?
Ben de görmedim.
Yo, ölmemiş değil mi?
Ya aslında yani bunu almayıp oyun bitirmek daha mantıklı da neyse. Lee Sin büyük ihtimal ana avrat kayıyor ve saydı, saldı şu an. Ya yapacağım <laughs> diyordur.
<laughs> Bak hiç zorlamama gerek bile yok. E, Geri geliyor. Girin ama. Hadi. Hadi kanka. Her tarafta mantar var zaten. Gel, gel. İstediğin kadar yürüyebilirsin.
Oy.
<laughs> Bu tarafa doğru gel. Ta- gel gel can alacaksın.
Nusret mayın gemisi oley, mayın gemisi oley.
<laughs> Yone bir tane daha yerse var ya ana avrat söyleyecek. Özenle basıyor pezevenk.
Mal oldum. Beni nasıl gördüklerini e, bilim adamları açıklarsa sevineceğim. Ama doğru, ben salam ya. Benim ekranın gerçekten kontrast ayarı bozuldu yani. Full gri ekran izliyor adam.
<laughs>
Bitirdim ha. Tamam. Y- yetişemedik neyse.
Ne yazdın acaba?